MERSİN OTO GALERİCİLER SİTESİ'NDE bir araya gelen yaklaşık 150 modifiyeli araç sahibi seslerini duyurmak için bir araya gelerek kimseye zarar vermeden tutkularını yaşatmak istediklerini dile getirdi.
Hani şu gençler arabasının vites topuzu çizilmesine yüzüğünü çıkaran gençler. Bunlardan kimseye zarar gelmez. Hani amacımız bizim siyaset falan değil. Birileri başka bir şey indirmiş, bizim aracımızın inmesiyle falan ilgilenmeli, öyle bir şey demeyeceğiz. Devlete karşı gelmek zaten haddimiz değil. Gücümüz, kudretimiz öyle kimsenin yok. Amacımız devletimizi yükseltmek, yüceltmek. Hani düğüne giden bir kadın nasıl hazırlanıp makyaj yapıyorsa, o düğün onun için çok özel bir şeyse bizim araçlarımız da bizim için önemli. Bizim için her gün özel. Biz o aracımıza bindiğimizde her an biz düğün havası yaşıyoruz. Biz burada şu an 150-200 araç varız. Ben 150-200 kişi adına tek bir şey söyleyebilirim. Şu an burada tüm araçları yakabiliriz biz. Hani benzin döküp tek bir kelimeyle yaktırabilirim ben hepsini ama bunu yakmamız çözüm değil. Buradan aksesuarcı arkadaşlar da ekmek yiyor, sanayideki arkadaşlar da ekmek yiyor, egzozcu da şey yiyor, ekmek yiyor. Hani bundan çok fazla kişi, o %64'ün diliminde sadece çalışanlar yok. Eşi, çocuğu, annesi, babası, tüm kesim var.
Kalabalık adına açıklama yapan modifiyeli araç tutkunu Cemal Çelik, bu araçlar bizim çocukluk hayalimiz, tek tutkumuz. Toplum içinde farklı algılansak da bu bizim tutkumuz. Bu kadar insanı görmemezlikten gelmesinler dedi. Modifiyeli araç tutkunları ise modifiyenin bir tutku olduğunu belirterek bu zevklerinden vazgeçmeyeceklerini dile getirdi. Hatırlanacağı gibi Emniyet Genel Müdürlüğü son dönemde özellikle şehir içi trafik içinde çok şık görülen modifiye araçlarla ilgili harekete geçti. Emniyet Genel Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüklerine gönderdiği özel genelgeyle bu araçların trafikten çekilmesi, para cezası yazılması ve araçlar üzerinde yoğun kontrol yapılmasını istedi. Bu araçların trafikten men edilmesi talimatı verildi.
Aslında trafiği tehlikesi olacak hiçbir şey yok. Sadece amaç burada bizi çok sevdiğimiz polis abilerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımızla karşı karşıya getirmek. Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Bir bayan evden çıkarken minimum 25 dakika ya da 30 saat ayna karşısında geçirir. Bu gözlerine sürdüğü far diyelim. Hani buna yakışmamışsa, itiraz olan varsa ben kabulüm. Şu anda söktürtelim. Önden görünen, hani şöyle de bir şey var. Bu araç fabrikadan çıktığında rakamları atıyorum 40 bin liraysa şu haliyle zaten 50-55 bin lira. Buna var olan bir değer katıyoruz. Ve bu insan, bu aracın sahibi bunu alırken Buradaki hiç kimse vergisini ödememezlik yapmayan, sigortasını kaçırmadan yatıran, muayenesini, yani devlete bütün yükümlülüklerini yerine getiren insanlar.
Modifiye bir tutkudur. Otomobil bir zevktir. Bunca insanın zevki de arabasıdır. Bu insanlar hafta sonu eğlenecek bir yer istiyorlar. Bir pist, bir alan, bir saha verilse. Bu kadar genç ne trafikte gazlayacak, ne egzozunu bağırtıracak, ne tehlikeli araç kullanacak. Bir pist yapılsa, bir alan verilse bize orada uçalım, kaçalım, coşalım, yıkalım, devirelim. Ama orada eğlenelim biz.